Adana'dan herkese selamlar. Case IH bayisi Zahiroğulları'nın plazasındayız. Bugün onların düğün günü ve biz de bu düğüne katılmak için Adana'ya geldik. Adana'nın çiftçilerine verdikleri hizmet gerçekten üst düzeye çıkmış ve harika bir plazayı onların hizmetine sunmuşlar. Gelin hep beraber bu coşkuya, bu heyecana ortak olalım. Adana'da muhteşem bir açılış ve bu açılışın ev sahibi Sayın Veysel Togalan'la birlikteyiz. Duygu düşüncelerini alacağız. Böyle bir yatırım Adana'ya yakıştı gerçekten. Neler hedefliyorlar onları öğreneceğiz. Veysel Bey, öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkür ederim Ömer Bey.
Adana'ya da hayırlı olsun.
Hoş geldiniz. Bütün Adana'ya ve Çukurova'mıza hayırlı olur inşallah.
Sizlere de, Zahiroğullarına, tüm aileye hayırlı olsun dileklerimizle.
Evet, Zahir. Çok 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 teşekkür ediyorum. Bugün zaten burada bizi yalnız bırakmayan, bizimle beraber olan Türkiye'nin her yanından gelen bütün dostlarımıza, arkadaşlarımıza, bütün çiftçilerimize sonsuz teşekkürler ediyoruz. Zaten siz de bugün ortamı, ahengi ve ambiyansı gördünüz. Yani anca bu kadar olurdu. Bütün tarım dostlarına ve tarımla uğraşan bütün çiftçilerimize sonsuz teşekkürler ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Emeklerinize sağlık.
Yatırıma
Emeklerinize sağlık. Gerçekten hani iyi bir dostluk kurulduğunu buradaki kalabalıktan ben anlıyorum. İyi bir hizmet verildiğini, tabii ki bu sadece arkadaşlık değil, aynı zamanda bir hizmet alışverişi var aranızda. Dolayısıyla onlar da ailenin birer parçası diye düşünüyorum. Ve çok güzel samimi anların yaşandığına da kendi gözlerimle şahit oldum.
tabii tabii.
Evet. Hem devlet makamlarından yetkililer de buradaydı. Türk Traktör ailesinin yetkilileri de buradaydı. Tam kadro. Dolayısıyla sizin burada yaptığınız işin hani ne kadar önemli olduğunu oralardan da ben biraz çıkarım yapabiliyorum. Fakat daha detaylı sizlerden dinleyeceğiz. Şu anda neler hissettiğinizi soracağım. Burada Zahiroğulları'nın köklü bir geçmişi var. Ama biz bugüne geldiğimizde gerçekten hani zirve diyebileceğimiz bir noktaya geldi. Elbette daha da gelişecek. Genç nesil yönetimi devam ettiriyor. Bunları da görüyorum ama şu anda neler hissediyorsunuz? Hem geçmişi düşünelim hem bu anı.
Dünya artık son zamanda şunu gördü. Çiftçilik ve tarım olmazsa olmaz. Yani artık öyle bir aşamaya gidiyoruz ki Paranızla belki bir kilo buğday bile alamayacaksınız. Biz bütün bunları gözeterek Türk tarımına ve Çukurova tarımına, Türk Traktör'ün ve Türk Traktör'ün değerli üst düzey yöneticilerinin ki bugün aramızda Sayın Aykut Bey, Genel Müdürümüz, Genel Müdür Yardımcılarımız Ahmet Bey, Rehta Cem Bey, Oktay Bey ve birçok 60'a yakın Türk Traktör personeli bizi bugün de yalnız bırakmadılar. Ayrıca onlara da çok çok teşekkür etmek istiyorum. Dediğim gibi bizim işimiz gücümüz tarım, işimiz gücümüz traktör. Biz çiftçi bir aileden geliyoruz. Üçüncü nesil olarak bu işi yapıyoruz. Şu anda üçüncü nesle devretmek üzereyim ben bu işi ki çocuklar da artık yavaş yavaş bu işi devralmaya başladılar.
70'li yıllardan beri bu işlerle uğraşıyorsunuz değil mi?
70'li yıllardan babamız birinci kuşak, biz ikinci kuşağız ve şu anda artık üçüncü kuşağa yavaş yavaş bu işi devrediyoruz. Bu iş severek yapılabilecek bir iş. Yani biz sadece traktör değil, aynı zamanda tarım işletmesi de yapıyoruz. Yani o yüzden çiftçinin birebir halini biliyoruz. Ki bizim bir zaman kullandığımız bir slogan vardı. Zahiroğulları çiftçiye kardeşinden daha yakın diye. Bu slogan Çukurova'da ve Adana'da yıllarca döndü. Biz olabildiğince çiftçimizin yanında olmaya, bir kardeş sıcaklığı, hani kardeş kadar olmasa bile insanlara bir kardeş sıcaklığı vermeye çalışıyoruz. Tabii Türk Traktör ve Case IH gibi premium bir markayı da temsil etmek için Adana'nın ve Çukurova'nın böyle bir 3S plazaya ihtiyacı vardı.
Bu arada bulunduğumuz noktayı da söyleyelim mi? Belki Adana'nın dışından izleyenler de nerede olduğunu anlasın bayinin.
Bulunduğumuz nokta Adana'nın Yüreğir ilçesinde Havutlu'nun çıkışında. Yol üstünde görmemek mümkün değil. Bu alan yaklaşık, evet.
Böyle bir güzelliği de görmemek mümkün değil bu arada.
Yani burada yaklaşık toplam alan 6000 metrekare, 1600 metrekare oturum, toplamda da 3000 metreye yakın kapalı alan var.
Çok güzel.
Yani burada 3S hizmeti veriyoruz. Satış, servis ve yedek parça. Ayrıca Türk Traktör'de yakın zamanda faaliyete geçen Excellence Center mükemmeliyet merkezlerinde Türkiye'deki iki noktadan da biriyiz aynı zamanda. Burada da
Evet, bunu tam geçen sene bu vakitlerde beraber bir programda Zahit Bey'le beraber duyurmuştuk.
evet siz de
O zaman henüz inşaat halindeydi. Bugün de karşımızda.
işte Zahit Bey bu işi devralan 3.
<laughs>
nesildeki bireylerden sadece bir tanesi. Hatta sizin kanalınızda Zahit Bey'in yorumlarının altına birçok şeyler okumuştum. Genç yaşta genel müdür, işte bunu nasıl yaptı, nasıl yaptı diye biz çocuklarımızı temelden yetiştiriyoruz. Yani evet Zahit şu anda bu şirketin genel müdürü, yöneticilerinden biri ve bu işi gerek Zahit gerek Muhammed de layığıyla yapıyor ki bugünkü buradaki kalabalık, bugünkü buradaki dost seli de bence bunun en güzel örneklerinden biriydi. Hani evet büyük çoğunluğu bizi tanıyordu ama artık bir o kadarı da bizim çocuklarımızı tanıyor.
Yani bu iş bir gönül işi ve biz bu işi severek ve gönül vererek yapıyoruz. Bu muhteşem tesisin de gerek Türk Traktör ailesine, gerek Çukurova'mıza, gerekse Çukurova'daki bütün çiftçi dostlarımıza ve Mersin'e hayırlı olmasını diliyoruz. Zaten yakın zamanda hani bu ölçeklerde değilse bile Tarsus bölgesinde mini bir plaza daha yapıp Tarsus ve Mersin çiftçilerimizin hizmetine sunmayı da planlıyoruz. Yapılacak iş planlarımız arasında şu anda o da var.
Çok güzel. Case IH markasına hizmet veren, paydaşı olan birçok bayi ben de tanıyorum ve hani plazalarını görme şansı elde ettim. Burası gerçekten en üst seviyeye çıkartmış. Hani çıtayı böyle biraz yukarı çıkarttınız diye düşünüyorum. Türk Traktör yöneticileriyle de burada ayaküstü sohbet ettiğimde hepsi burayla gurur duyduğunu gerçekten söyledi ve tüm Case IH markasına ait noktaların da bunun gibi daha da yukarı çıkacağını da ifade ettiler açıkçası. O yüzden bu bir ilki teşkil ediyor bence ve Adana çiftçisine ve bölge çiftçisine de böyle bir hizmet gerçekten yakışır diye düşünüyorum.
Şimdi Case IH Türk Traktör için de premium bir marka. Biz de burada daha fazla ne yapabiliriz? Daha fazlasını Çukurova çiftçisinin hizmetine nasıl verebiliriz mantığıyla elimizden gelen, zaten gelen arkadaşlarımızın çoğu bir traktör plazası değil de sanki bir işte araba showroom'u gibi yorumladılar. Daha fazlasını yapmak için elimizden geleni yaptık. Artık takdir güzel dostlarımızın ve güzel çiftçilerimizin.
Daha fazlasını isteyen dediniz ya, onlardan birkaç tanesine ben de denk geldim çünkü filo müşterileriniz vardı. Traktörleri yakından inceliyorlar. Tabii ki açılışa geldiler ama eminim onların işleri çok yoğundur. Sezon başlamak üzere. Biz Mayıs ayındayız ve Optum'u inceleyen birçok filo müşterisi gördüm. Almayı düşünen veya diğer modellere göz gezdiren her biri filolarına bir tane daha katmak için adeta ürün seçiyorlardı burada. 3S dediniz, ben burayı çok önemsiyorum. Satış sonrası servis, hepsinin bir arada olması, müşterilere eksiksiz, kesintisiz bir hizmet verilebiliyor olması bence çok önemli. Bu filo müşterilerine yansıdığında dakikaların, saniyelerin önemli olduğu ve her birinin kuruş kuruş maliyetlerini hesap ettiği müşteriler bunlar. Dolayısıyla hani onların da böyle gözü sürekli yeni ürünlerdeyse sizden aldıkları hizmetten son derece memnunlardır diye düşünüyorum. Biraz böyle servis kısmınıza, yedek parça kısmınıza bahseder misiniz? Neler orada? Nasıl bir yatırım var burada?
Satış, servis ve yedek parça ayağında bunlar birbiriyle lokomotif zaten. Hani bozulmayan bir traktör yok. Artık insanlar şuna bakıyorlar. En az maliyetle en kısa sürede bu traktörü nasıl yürütebilirim? Bizim bu tesisi yapmamızdaki temel sebeplerden de biri buydu zaten. Yani hem yedek parça ayağında hem servis ayağında hem de servisteki eleman sayısı ve ruta çıkan araç sayısında Müşterimizi olabildiğince memnun edebilmek ki Türk Traktör'de müşteri memnuniyetinde de ilk üçün içindeyiz.
Peki mükemmeliyet merkezi çok alışkın olmadığımız bir tabir. Evet, bir yıl önceki programda söylemiştik ama yinelemekte fayda var. Case IH markasına ait Türkiye'de birkaç noktadan birisiniz. Yanılmıyorsam iki noktadan biri burası.
İki noktadan biriyiz. Diğeri Konya'da zaten.
Bunun açılımı nedir? Mükemmeliyet merkezinde nasıl bir hizmet veriyorsunuz ki sizi bu noktalardan biri yaptılar ve müşteriler ne bekleyecek sizden?
Mükemmeliyet merkezi tamamen zaten şu anda Türkiye'de artan balya sektörüyle, tarımsal atıkların biyoenerji santrallerinde yakılmasıyla alakalı bir şey. Biz Excellence Center'ı tamamen balya, büyük balya ayağında, büyük balya makinalarının servis ve yedek parça ayağında veriyoruz ki şu anda dediğim gibi Türkiye'deki iki noktadan biriyiz ve Türkiye'nin her yerinden şu anda servisimize büyük balya makineleri bakım için geliyor. Yani hem sarflarını, hem yedek parçasını, hem ipini, hem gresini. Yani Excellence Center'da balya işiyle uğraşan bir çiftçi dostu, bir çiftçi arkadaşımız ya da müteahhit bir arkadaşımız Zahiroğullarına ulaştığı zaman Excellence Center'da büyük balya makinesiyle alakalı gerek yedek parça, gerek malzeme, gerek servis hizmeti, gerekse ip alımıyla alakalı sonuna kadar burada hizmet alabiliyor.
Mükemmel, mükemmel. Bu arada belirtmekte fayda var ve gönülden söylüyorum bunu. Ailenin diğer fertleri de bu çatı altında hizmet veriyor. Gerek servis noktalarında, gerek yedek parça, gerek mükemmeliyet merkezi için çalışan her bir bireyi benim de tanıma fırsatım oldu. Gözlerinde müthiş bir tutku, müthiş bir enerji gördüm. İşlerini çok severek yapıyorlar. Dolayısıyla hani mükemmeliyet merkezi sadece belki balya makinesi için konumlandırılmış bir isim olabilir ama ben hizmetinizin tamamına da bu ismi yakıştırıyorum açıkçası. Bu ailenin tutkulu yaklaşımından dolayı.
Çok, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hemen hemen hareketlerin başladığı bir aydayız. Mayıs ayındayız ki Adana'da hasatlar da başladı bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla insanların sürekli kullanacağı ürünler artık sahada. Yeni alınan ürünler de var. Sektör, komple traktör sektörü çok hareketli. İnsanlar traktör almaya çalışıyorlar. Sürekli ürün seçiyorlar. Biraz da Case IH ürün grubunda hangi yenilikler var? Siz burada bölge çiftçisi için hangi ürünleri getirdiniz? Teslimatlar nasıl gidiyor?
Case IH Türk Traktörü ailesinde 2020 yılının Şubat ayında dahil olduk. Yani yaklaşık 2 yıl bitti. 3. yıldan da gün almaya başladık ama tevafuktur. Bizim bayi olmamızla beraber pandemi başladı. Ürün tedariğinde sıkıntılar olmaya başladı. İşte ekonomik olarak birçok değişiklikler söz konusu oldu. Şu anda Türk Traktör'de Case IH ayağında 50 beygirden 300 beygire kadar traktör segmentimiz var. Bu tarla tipi, bahçe tipi, kompakt tipler, işte kepçeli, kepçesiz diye birçok ürünü burada satabiliyoruz. Ama bizim Çukurova'da artık lokomotif olarak kullanılan mekanizasyonun artmasıyla yüksek beygirdeki traktörlere de ihtiyaç giderek artmakta. İşte bunun en güzel örneği geçen yıl bizim sattığımız yaklaşık 80 tane ithal traktör. 2021 yılında 80'e yakın ithal traktör sattık. Case IH zaten bayi arkadaşlarımızın da katkılarıyla Türkiye'de ikinci marka oldu. Ve bu talep hala devam ediyor. Şu mantıkla söyleyeyim. Eskiden 100 ton buğday Hemen hemen bir yüzlük traktör alıyordu. Bugünkü fiyatlara baktığınızda yine 100 ton bir 100 beygir traktörü alabilecek artı eksileri var tabii. Yani birebir almıyor ama 100 ton buğday 100 beygir bir traktörü alabilecek kapasitede. Hani biz de gelen herkese burada traktör satmak ve traktör vermek istiyoruz ama pandemiden ve tedarik zincirindeki kopukluklardan dolayı traktör üretiminde ister istemez aksaklıklar oluyor ki Türk Traktör bugün Türkiye'deki traktör piyasasının ve Türk ekonomisinin lokomotifidir.
Bu konuda bir eklenti yapabilirim. Sadece Türkiye'de değil, global olarak dünyanın tüm pazarlarında benzer durumlar söz konusu. Özellikle üretim anlamında tüm markaların fabrikalarının yaşadığı sıkıntılar var, tedarik sıkıntıları. Bunlar ürünlerin de tedarik edilmesine yansıyor. Ancak rakamlarla konuşmak gerekirse geçen yılın satış adetleri, yani müşteriye teslim edilen plaka çıkartılmış satış adetleri 2017'deki rekor yıla çok yakın. Dolayısıyla yani müşterilerin, çiftçilerimizin bir talebi var, bunun karşılanması var ama artan talebin karşılanmaması gibi bir sorun var. Bana da çok soru olarak bu geldiği için böyle bir açıklamayı ben de eklenti olarak yapmak istedim açıkçası.
Yani şimdi ortada şöyle bir durum da söz konusu. Hani çiftçilerimiz artık traktörü bir yatırım aracı olarak da alıyor.
Peki hangi modeller burada daha çok tercih ediliyor? Büyük beygir ithaller dedik ama daha düşüğe doğru mesela Farmall X modeli, 110A modeli, bunları da hatta özel seriyi de görüyorum burada.
Yani özel seri, özel seri. Şimdi dediğim gibi bizim buranın lokomotifi tarla serilerinde 100 beygirdi. Ama artık yavaş yavaş mekanizasyondaki büyümeyle beraber bu 110 beygire 120 beygire kayıyor. Ondan sonra Çukurova artık bir narenciye merkezi.
Evet.
Geçen yıl yaklaşık sattığımız traktörlerin %32'sini bahçe traktörü kapsıyor. Yani bu büyük bir rakam. Yani şöyle bir hesapla, işte geçen yıl 500 traktör sattığımızda yaklaşık bunun 160 tanesini bahçe traktörü, 90 beygirlik, yani 65, 75 ve 90 beygirlik traktör segmenti oluşturuyor. Hani az önce daha fazlasını isteyenlerin tercihi Case IH dediğimiz zaman bizde bahçe traktörlerinde 65 beygir, 75 beygir ve 90 beygir traktörlerimizde 4 silindir olarak çıkıyor. Satışlarımızın %30'luk bir kısmını bahçe traktörleri, burada %10, 500, 50, 15, 20'ye yakın bir kısmını ithal seriler, geri kalan kısmını da 75, 90, 100 ve 110 segmenti. Mekanizasyon artıyor. Çukurova'da mesela Mersin bölge bayisiyiz aynı zamanda. Mersin bölge bayisinde de 50 beygirlik. Genelde 50, 55 ve 60 beygirin üstüne çıkmıyor segment. Çünkü ufak bağ, bahçe, ufak tarla ziraatleri, bahçe ziraatleri yapılıyor burada. Ama Çukurova'nın artık lokomotifi 110 beygir diyebiliriz.
Zahiroğulları Case IH bayisinin plaza açılışında belki de bu kalabalığın sürekli gözünü döndürerek baktığı en popüler model diyebiliriz şu anda. Case IH'in Optum modeli hem de yenilenmiş versiyonuyla adını üstünde göreceksiniz. AFS Connect. Türkiye'ye gelen ilk traktör şu anda burada sergileniyor. Sözümüzü aldık. Tarlaya girdiği ilk anda bunun sahada bir de testini çekeceğiz. Ama şöyle merak edenler için kısa bir özetini yapalım. Bu plaza açılışına da biraz renk katsın diyelim. Optum 300 modelin adı, ancak üretebildiği maksimum güç 313 beygir. İnanılmaz bir güç var ve maksimum torku da tam 1282 Nm. Bu traktörün kendi ağırlığı yaklaşık 11,5 ton ama arka hidrolik kollarla kaldırabildiği ağırlık tam 11 ton. İnanılmaz değerler. Sahada bu sesi duymak, bu gücü hissetmek için şimdiden sabırsızlıkla bekliyoruz tabii ki. Asıl değişiklikler iç tarafta, çünkü tasarım olarak bir önceki nesliyle hemen hemen aynı. Sadece ufak ufak etiketler, değişiklikler, ışıklandırmalarda ufak değişiklikler var. Ama iç tarafta kabinin genişlediği, komple tasarımın değiştiği bir durum söz konusu açıkçası. Hadi beraber içine geçelim. Oradaki teknolojileri de birazcık özet detaylı inceleyelim. Hadi buyurun içeri. Adeta bir kokpit karşılıyor bizleri. Önceki nesle göre yaklaşık %9 oranında genişlemiş bir kabinden bahsediyoruz. İç taraftaki ferahlık ve hayran bırakan teknoloji bizleri ilk karşılayan şeyler. Hemen köşedeki bir dik ekranı burada dikkat çekici bir şekilde bulabiliyoruz. Ama buradaki ekran ve kumanda kolları, düğmeler harika bir dizayna kavuşmuş. Gayet mantıksal bir dizilime ve çok çekici görünüme, kullanırken de tam parmak uçlarınızın ucuna denk gelen tüm özelliklerin kontrolünü sağlamışlar. Hani premium diye bir kelime vardır ya, böyle gerçekten iyi hissettiren insana, şu anda o hissiyata kavuşmuş durumdayım. Henüz daha kullanmadan ilk tanışma diyelim. Tabii ki yurt dışında fuarda bunu görmüştüm. Ufak bir inceleme şansım olmuştu. Ancak Türkiye topraklarında olması ayrı bir anlam dolu. Tabii ki bu Adana topraklarında olması da biraz daha anlamlı. Çünkü buralarda kendisiyle sahada da bir program çekeceğiz bu pehlivanın. Bu pehlivan diyorum, bunu doyurabilmek için 630 litrelik bir yakıt deposu, dizel yakıt tankı ve 90 küsür litrelikte bir AdBlue yakıt tankını üzerinde bulmak mümkün. İnanılmaz değerler, müthiş bir performans. Dediğim gibi Case'in en gözde modellerinden biri şu anda ve en son teknolojisi Türkiye topraklarına gelmiş vaziyette.
Burada tabii ki Zahiroğulları olarak Case IH markasına hizmet veren bayiler arasında da satışta da, yani satışı şöyle tarif etmek lazım. Emeklerinizin karşılığı diyelim. Tabii ki dostluklar, müşteriye verilen kesintisiz hizmet, bunların çok büyük bir değeri var. Ama satış karşılığında da üst sıralarda yer aldığınızı düşünüyorum. Söylemekte sakınca var mı?
Yok, söylemekte sakınca yok. Dediğim gibi biz 2020'nin Şubat ayında bayiliği aldık. 10 ay zarfında Türkiye'de perakende de Türkiye birincisi olduk.
Harika.
Dün yine Sayın Genel Müdürümüz Aykut Bey'in teşrifleriyle Aykut Özüner, Sayın Ahmet Canbeyli, Sayın Rehta Cem Akyüz, Sayın Oktay Bey'in teşrifleriyle 6 dalda yeniden ödül aldık. Ve 2021 yılında perakende de yine Türkiye birincisiyiz. Hani bugünkü muhteşem kalabalık da zaten bizi neyin birinci yaptığını bence ortaya çıkardı. Biz son 2 yıldır perakende de Case IH Türkiye ve Çukurova pazarında Adana'da pazar lideriyiz. Perakende de pazar lideriyiz. Genç ve dinamik ekibimle, çünkü bu bir ekip işi. Hani benim burada çaycımdan tutun, yedek parçama, servisimden tutun, işte yönetici aşamasındaki olan çocuklara kadar bu iş komple bir ekip işi. Ben olabildiğince hani ekibime güveniyorum çünkü güzel bir laf var. Arkasındaki askerlere güvenmeyen komutanlar zafer kazanamazlar.
Doğru.
2 yıl Türkiye birincisi olduk. İnşallah arkamdaki askerlerimle ve Çukurova çiftçisinin bize vermiş olduğu destekle 2022 yılında yine perakende de Türkiye birincisi olarak bitirmeyi hedefliyoruz.
Harika. Ben de tam hedefleri sorarak programı kapatmak istiyordum ki siz bir kısmını söylediniz ama duymak istediğim bir nokta daha var. Siz artık Zahiroğulları'na hedef gösteriyorsunuz. Ailenin diğer fertleri koşarak ilerliyor, ilerletiyor. Gösterdiğiniz hedefin biraz daha ilerisinde neler var? Nasıl planlamak, gelecekte nasıl görmek istiyorsunuz Zahiroğulları'nı?
Yani söylediğim gibi biz artık Türk Traktör'ün bir bireyi, bir ferdi olduk. Biz artık kendimizi öyle görüyoruz. İşimiz gücümüz tarım ve yine Türk Traktör bünyesinde, Koç Holding, Koç ailesi bünyesinde Zahiroğulları olarak büyüyebildiğimiz kadar, gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz açıkçası. Hani bulunduğumuz yerde, Koç grubu içinde değerli yöneticilerimizin de katkılarıyla onların da göstereceği hedefler doğrultusunda büyüyebildiğimiz kadar Koç grubu içinde büyümek ve yolumuza devam etmek istiyoruz. Çünkü Koç bir akademi, Koç bir okul.
İşinizi severek yaptığınız gözlerinizden belli, sözlerinizden belli. Ben de burada etraftaki kalabalığın, dostlarınızın, paydaşlarınızın sözlerinde, yüzlerinde buna şahitlik ettim. Programı da böylece noktalamış olalım. Bu plaza tekrardan Adana çiftçisine, bölge çiftçisine, sizlere, aileye hayırlı olsun.
Amin.
Ve başarılarınız da artarak devam etsin. Mükemmeliyet merkezi olsun, traktör tarafı olsun. Her birini aynı o kelimede geçen mükemmellikte hizmet etmeye devam edin lütfen.
Evet, ben de bu vesileyle gerek Türk Traktör üst yöneticilerine, gerek Çukurova'daki bütün çiftçilerimize ve bizi bu noktaya getirmekte katkı sağlayan bütün paydaşlarımıza ve arkadaşlarımıza ve ekibime teşekkür ediyorum. Sağ olun.